Şunu en başta konuşmakta fayda var. Yeni bir yabancı dil öğrenmek istiyorsun ve tek istediğin o dilde en kısa sürede akıcı bir şekilde konuşmak. Google'da aramalar yaptın, planlar oluşturdun, hocalar buldun ve dilin her noktasına hakim olmak için çabaladın. Fakat iş konuşmaya geldiğinde utanmaya başladın. Telaffuzun kötü, düzgün cümleler kuramıyorsun, doğru düzgün kelime bilmiyorsun. Kendini geri çektin ve mükemmel olana kadar konuşmaya yeltenmedin. İstediğimiz kadar öğrendiğimiz dilin gramerinde iyi olalım, bütün yapıları ezberleyelim. Fakat bunları aktif olarak kullanmıyorsak öğrendiklerimizin hiçbir önemi kalmıyor. Ve bizlerin herhangi bir konuda yeni bir şeyler öğrenmeye başladığında yaptığı en büyük hata da bu. Bizler öğrenmek istediğimiz o konu hakkında bir ton araştırma yapıp makaleler okuyoruz, videolar izliyoruz ve işi en ince ayrıntısına kadar öğreniyoruz. Fakat öğrendiklerimizi aktif olarak uygulamıyoruz. Harekete bir türlü geçemiyoruz. Benzer bir hatayı iki bin on sekiz yıllarda ilk defa spora başlayacağım zaman ben de yapmıştım. Kaslar en iyi nasıl gelişir, hangi hareket en iyisi, hangi diyet yöntemiyle en hızlı sonuca varabilirim gibi konularda sürekli araştırmalar yapıp vaktimin birçoğunu video izleyerek geçirmiştim. Fakat spora düzenli olarak gitmek gibi bir alışkanlık edinememiştim. Demek istediğim bilgi çağında yaşıyoruz. Tek bir tıkla istediğimiz bilgiye ulaşabiliriz. Online kurslar, e-kitaplar derken herhangi bir konuda ne öğrenmek istiyorsak her şeye ulaşmak çok daha kolay. Ve bu bilgi yığınına rağmen çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi harekete geçememek. Bununsa tek bir çözüm yolu var. Sadece yap. Ve bu çözüm yolu öğrenmek istediğimiz yabancı dilde konuşma becerimizi geliştirmek için de geçerli. Ve bizler ancak öğrendiğimiz kelimeleri, gramer yapılarını aktif olarak uygulayabileceğimiz etkinliklerle konuşma becerilerimizi geliştirebiliriz. Fakat bu noktada konuşma becerilerini geliştirmek için rastgele birini bul, onunla hemen konuşma pratiği yapmaya çalıştan bahsetmiyorum. Burada demek istediğim, konuşmak istediğin konuya önceden hazırlan. Kendini rahat bir şekilde ifade edemiyor musun? Önceden hazırlan. Bir yabancı ile yapay zeka hakkında muhabbet mi etmek istiyorsun? Öncesinde hazırlan. Seyahat etmekten çok hoşlanıyorsun ve deneyimlerini mi anlatmak istiyorsun? Öncesinde hazırlan. Ve belirlediğin konu ne olursa olsun o konu hakkında kendini rahat bir şekilde ifade edebilene kadar tekrar ve tekrar pratik yap. Fakat konuşmak istediğin konuda herhangi bir hazırlığın olmadan, herhangi bir şekilde pratik yapmadan sadece yabancılarla rastgele konuşma pratikleri yaparak konuşmamı geliştiririm diyorsan yanılıyorsun. Çünkü bir süre sonra o konuşma ikiniz için de zehir olur. Sen karşındakinin söylediklerini anlayamıyorsun, kendini rahat bir şekilde ifade edemiyorsun ve tamamen stres içerisinde boğularak o sohbeti sonlandırmak zorunda kalacaksın. Bunu nereden biliyorsun diye soracak olursanız da bir buçuk yıllık Almanca öğrenme serüvenimden sonra ilk defa Almanya'ya gittiğimde çok büyük bir hüsranla karşılaştım. Almancanın gramerine dair neredeyse her şeyi biliyordum. Fakat kendimi rahat bir şekilde ifade edemiyordum. Bir şey söylemek istediğimde on defa düşünüyordum. Rahat değildim. Ve bir süre sonra konuşmaktan çekindim. Çünkü korkuyordum, utanıyordum. Ve bu yüzden benim fikrimce herhangi bir yabancı ile gerçek bir sohbete katılmadan önce kendi başımıza konuşma pratiği yapmak bu işin en önemli noktası. Biliyorum ilk pratiklerinde kendini rahat hissetmeyeceksin. Telaffuzun rezalet, cümlelerin anlamsız olacak. Ve bu gayet doğal.
Çünkü her tekrarınla, her pratiğinle beraber hatalarını göreceksin ve hatalarını gördükçe, onları düzelttikçe belirlediğin hangi konu ise onda kendini rahat bir şekilde ifade etmeye başlayacaksın. Bu rahatlığa ulaşabilmek içinse gramer konularından çok kelimelere ihtiyacın olacak. Konuşmak istediğin konu neyse, hangi konuda sohbet etmek istiyorsan o konu hakkında farklı farklı kelimeler, farklı farklı kalıplar öğrenmek durumunda kalacaksın. Bunun içinse konuşmak istediğin, sohbet etmek istediğin konuda daha öncesinde bol bol okuma ve dinleme yapman gerekecek. Yani ham maddeye ihtiyacın olacak. Eğer okuma ve dinleme yapmadan herhangi bir yeni kelime, herhangi bir yeni kalıp öğrenmezsen bu sefer konuşma pratiklerinde aktif olarak kullanabileceğin yeni bir kelime, yeni bir kalıbın olmayacak. Bu yüzden kendi başına yapacağın konuşma pratiklerinde öncesinde okuma ve dinleme yaparak yeni kelimeler, yeni kalıplar öğrenmeyi ihmal etmemen gerekiyor. Tabi bu süreci hızlandırmanın en etkili yollarından bir tanesi de bir öğretmenle çalışmak. Fakat burada sana sadece gramer konularını anlatacak bir öğretmenden bahsetmiyorum. Hangi dili öğreniyorsan öğren, zaten o dilin grameriyle alakalı birçok bilgiyi internette bulabilirsin. Burada bahsettiğim öğretmenin sana okuma, dinleme pratikleri yaptırması, hikayeler anlatmasından bahsediyorum. Yani seni dile maruz bırakacak, konuşma pratiklerinizde bu kelimeyi kullansan daha iyi olur diye direktifler verecek bir rehber, bir öğretmene ihtiyacın olacak. Öğretmen konusunu ise özellikle anlatmak istedim. Çünkü bizlerin Türkiye'deki en büyük sorunlarından bir tanesi yabancı dil öğretmenlerimizin öğrencilerine sadece gramer konusu anlatması. Bizler gramer konularını artık bu çağda istediğimiz şekilde internette bir şekilde bulabiliriz. Bizlerin öğrenmek istediği dilde bizlere rehber olacak, bizlere okuma, konuşma ve dinleme pratikleri yaptıracak bir öğretmene ihtiyacı var. Zaten kanaldaki amacım da tam olarak bu. İnternete girdiğinizde istediğiniz yabancı dilde, istediğiniz gramer konusunu rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Fakat bizler yabancı dil öğrenirken nasıl okuma, nasıl dinleme ya da nasıl konuşma pratiği yapacağımızı bilmiyoruz. Ve bu kanalda sizlere yabancı dil öğrenmenin altında yatan temel mantığı öğretmek istiyorum. Sır gibi gözükenleri gün yüzüne çıkartmak.
Back in that back in that bag again. Whoa, whoa, yeah, yeah. Hey, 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 hey.